Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta beceriksiz kardeşimi oyunu bitirmesine yardımcı oluyorum canlar.
Ha?
Şimdi canlar, Yusuf Emir oyunu bitirmeye çalışacak bir yandan. Ben de ona yapması gerekenleri bakalım becerebilecek mi, oyunu bitirebilecek mi? Çünkü hiç bitirmedi bugüne kadar tek başına. Ya tek başına bitirdi mi tek başına?
İnşallah bitireceğim. Tek başıma hayır.
Ha şimdi diyeceksin abi sen yemek topluyorsun, yok bunlar benim. Ona hiçbir şey vermiyorum. O kendi başına uğraşacak.
Allah Allah oğlum bari san oğlum burada odun yok.
Hatta şöyle yapalım. Bak çok da güzel bir fikir geldi. İkimiz de oyunu bitirmeye çalışalım. En hızlı bitiren kazanır.
Tamam tamam tamam.
Çok tatlı olur yani.
Hayır oğlum seni mavi edeceğim.
Bu arada köyde golem molem var mı? Bir bak bakayım. Lazım olur o.
O da dur Allah Allah bir balta malta bir şey yapayım.
Önemli kardeşim, önemli. Golem kesmezsen Minecraft'ı zor bitirirsin.
Keseceğiz oğlum bir dur. Allah Allah.
Güzel güzel. Valla ben yemeklerimi topladım. Çalışma masam.
Şurada domuzcuk var, onu öldüreyim.
Topla şunları bakayım. Yusuf Emir'i görüyorum. Bayağı uzakta ve hala yemek toplamaya çalışıyor.
Evet yeme. Oğlum ben niye bunu topluyorum? Ben zaten buğday topladım.
He?
Oğlum benim buğdayım var, ben et topluyorum buradan. İlginç.
Oo, ben beceriksiz derken harbi beceriksizmişim ben.
Allah Allah ya. Ha, demir golem var.
Golem mi?
Aynen. Tık.
Hadi bakalım Yusuf Emir'in
Şöyle. Gel bakalım sen.
çatıya çıktım. İzliyorum seni.
Bir.
Taktikler yarıyor mu göreceğiz.
3 bloktu değil mi la?
Evet, 3 blok.
Lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Oğlum şaka mı bu?
Niye saldırmıyor?
İşte bu. <laughs> Beni görünce tabii korktu korktu.
<laughs> Şimdi canlar, sunucuya kanlı demir golem kuruyorum. Sunucuya bunu kurduktan sonra örnek olsun diye buraya koydum. Golem çok korkunç bir hale alacak. Ve kardeşim ne tepki verecek onu çok merak ediyorum. Hani korkacak mı korkmayacak mı onu cidden çok merak ediyorum. Ben sunucuya kurup geliyorum. Sende vaziyetler neler?
Şu an ne yapıyorum? Balya topluyorum. Ki acıkmayayım daha fazla. Sonra da bir takılacağım.
Tertemiz.
Taş lazım bana hocam.
Bak sana tavsiyem şu. Vallahi ben de oyunu bitirmeye çalışıyorum bir yandan. Benim için nasıl olacak bilmiyorum da. Güzel bir seed denk gelmemiş. Şey yap. Nasıl derler? Kova yap. Kovayla sudan portal açmaya çalış.
Ha, ben demir balta yaptım.
Demir balta mı yaptın?
Evet.
Tertemiz.
Yani kova yapamıyorum.
Güzel, lav göleti buldum ben.
Oğlum sen direkt cehenneme gideceksin. Bir dur da Allah Allah.
Ben lav göleti buldum kardeşim.
Hele hele bir sakin ol. Ben buralara takılayım. Biraz dur şuradan. Bu nasıl iki defa ölmedi ya?
Oh, tertemiz.
Taş kazma yapalım. Şimdi bana oğlum bir tane demirim var. Kılıç yapsam mı ne işe? Oğlum bu ne?
Ne oldu?
Oğlum. Oğlum bu ne?
Ne?
Oğlum. Böyle kanlı manlı bir demir golem var lan.
Emin misin?
Evet bu ne? Köye gelsene.
Öldür onu. Öldür onu.
Oğlum gidiyor.
Ben köyden uzaktayım ki.
Bu ne böyle? Aa aşağı bakıyorum bak. Oha! Tek yedim.
Ne oldu?
Tek yedim. Tek yedim.
Tek mi yedin?
Gel lan buraya. Oğlum aşağı bakıyormuş. Ben de kafası böyle garip. Gel buraya. Dur 3 blok. Gel aslan buraya. La! Oğlum TP oldu.
Nereye?
Bilmiyorum bir şey yok oldu böyle. TP mi oldu yok mu oldu bilmiyorum. Allah buraya geldi. Oğlum yine gitti.
Sen şaka mı yapıyorsun, ciddi misin?
Bekle lan. Gelecek bu buraya. Oğlum gerçek yapıyorum. Ne Allah Allah şaka ne? Aa! Aa oğlum oha! La tek blok benim olduğum bloğu adam bir anda geldi ya.
Sen şu anda bir tane kırmızı golem gördün ve etrafta ışınlanıp ışınlanıp sana mı vuruyor?
Evet.
Oyunu bitirmemek için bahane ararken ben.
Ne? Oğlum iyi misin? La geliyor. Aa! Kaç!
Ne oldu?
Kaç! Sen oğlum rastgele bir yerlere ışınlanıyor böyle. Kaç. Ben uzar hocam ben. Şunu alayım. Oğlum önüme çıktı. Oha koşarak geliyor. Oo, koşuyor. Oğlum bu ne? Koşuyor.
Ya bana şunu desen olur abi, ben bitirmekle uğraşmak istemiyorum. Sen bitir.
Oğlum bir saniye şu köye gelsen göreceksin zaten. Allah Allah ya.
Tamam, ben köyü kaçırdım ki ben.
Sana neyi kanıtlayayım? Aa o zaman konuşma. Oğlum suya geldi la bu. Enayi. Oradan çıkarsın artık. Neyse arkamda mı? Oğlum o önüme geldi. Oğlum bak.
O kadar mı sıkıntı lan?
Aa! Oğlum bak yine öldüm ya.
Minecraft'ta kodlarında kırmızı golem diye bir şey var mı?
Oğlum kırmızı böyle kırmızı değil kanlı yani. Kanlı golem oğlum bu.
Neye benziyor tam olarak görüntüsü?
Kanlı golem ama yüzü her yeri kan.
Her yeri kan.
Oğlum sesim kısılacak ya. Aa geldi. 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 Dur. Dur. Oğlum bu ölmüyor ki.
Çok mu etrafta dolaşıyor?
Oğlum burada oluyor. Buraya geliyor. Beni kovalıyor sadece.
Allah. Hayır. Vurdum bir tane. Bekle. Ben bunu var ya yedim ha. Allah. Gel buraya.
Öldürebilecek misin ki?
Deneyeceğim oğlum. Zaten her türlü ölüyorum ki. Gel buraya. Allah. Oo gitti. Gel buraya oğlum, aşağı bakma. Aha vurdum bir tane daha. Aha. Gel buraya. Allah. Oğlum başım döndü. Öldüm.
Yine mi öldün?
Oğlum her yer TP'leniyor ya.
Bir şey diyeyim mi? Bir oyunu bitiremiyorsun. Burada çok ölmemen gerek.
<laughs> Ne yapayım ya, Allah Allah. Gel gör yani. Bu ne oğlum? Lanetli köye mi geldim ben?
Bir tane mi var?
Bir tane ama hep ölmüyor yani. Hocam ölmüyor. Allah! Oğlum yıldırım çarptı. Oğlum yanıyordu. Aa! Yanıyordu lan. Yıldırım buna çarpmış galiba. Allah Allah. Koş.
Yıldırım sesi bana da geliyor bu arada.
Koş. Koş. Aa, bir anda çıktı karşıma. Nerede o? Nerede o? Yine kayboldu ya. Aa! Oğlum öldü.
Ne oldu? Bir şey diyeceğim, dışarıdan yıldırım geliyor bu arada. Oha. Video ses geliyor mu?
Oğlum bilmiyorum ama.
Bak bak gök gürülüyor bizim evin şu an, evin orada.
Oo evet la.
Geliyor değil mi ses?
Evet evet. Oğlum öldü ha bu arada. <laughs> Tamam tamam, başladık, biz başladık. Biz başladık. Köy buldum bu arada. Aa!
Ne oldu?
Arkamda çıktı. Koş koş. Oğlum bu ölmüştü.
Sen öldüğüne emin misin?
Eminim oğlum, yandı yani. Oğlum kapıda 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 kapıda.
Kapıdan vurmayı dene vurabiliyorsan.
Oğlum ben hiç risk atmasam bu bir anda buraya TP'lenir şimdi ya.
Evin içi ışınlanabiliyor mu? Denedin mi hiç?
Ne bileyim oğlum da her yer ışınlanıyor yani.
Ben şu an çok saçma geliyor olanlar bana ya.
Gel bakalım. Ya yine öldüm ya.
Oğlum sen kadar Ya oyunda kırmızı golem diye bir şey yok. Geldi bana abi kırmızı golem beni öldürüyor diyor.
Gel gör o zaman kardeşim, Allah Allah, takılıyorsun orada.
Bana pek inandırıcı gelmiyor.
Oğlum ben şimdi...
Vallahi bir şey diyeyim, ben şu an Nether'a gidiyorum.
Sen git nedir ben burada golemle uğraşayım ya. Oğlum arkamda hala, kafayı yiyeceğim. Allah bir anda önüme geldi. Gel lan buraya. Aha. Nerede? Gel buraya. O. Oğlum ben bunu alacağım lan. Hayır.
Yine mi öldün?
Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Ölecek, ölecek, ölecek. Canını da görüyorum. Parçalanıyor. Vücudu parçalanacak gibi oldu ama.
Parçalanma kısımları. Aa, doğru lan, golem bu.
Neredesin aslan? Karşıma çık, erkek misin sen? Ha geldi oğlum. Oğlum bu canını yeniliyor.
Bu arada yıldırım bana da geliyor.
Yıldırım sana da geliyor, bir de bu canlı yanılıyor.
Canlı mı yeniliyor?
Ha, can yanılıyor. Oğlum oha, kırık portal buldum ama bu dünyanın en garip kırık portalı. Fake attım. Vurmadım. Vuramadım hop. Ya ay! Kafayı yiyeceğim ya.
Yine biz ne yapalım biliyor musun? Bu videoyu biz bitirelim. Sana ben oyunu nasıl bitirmen gerektiğini anlatayım.
Lan ne video bitirmez, şuraya baksana sen ya. Allah Allah, gel şuraya TP ol.
Dur. Neredesin?
Hala aynı yerdeyim oğlum, o doğduğumuz köydeyim ya.
Geliyorum, gözünü seveyim geliyorum ya, bekle.
Bekle oğlum, gelecek. Bir köyü bak, bir bak bakayım köyde, bir köydedir oğlum, ne olacak?
Hı.
Oğlum golem neredesin lan?
Ne?
Nerede? Oğlum yok.
Ya oğlum bak. Hani de abi bitirmek istemiyorum, uğraşmak istemiyorum. Ta anlayacağım ama şimdi yani videonun olsa bu yaptığın hoş değil ya.
Oğlum sende niye hiçbir şey yok?
Demir set niye yapayım oğlum? Speedrun'da şey yapmazsın, zırh yapmazsın ki.
Ne bileyim, balta malta da yok.
Oğlum şaka mı? Bak hiç diyorsan abi ben video çek şey yapmak istemiyorum. Vurma bana.
Seni öldürürüm.
Hayır bak ciddiyim ben. Şey diyorum. Eğer dersin ki abi ben video bitirme şeyini yapmak istemiyorum. Hallederiz ama yani.
Oğlum ne anlatıyorsun? Ben şey miyim?
Oğlum oyunda kırmızı golem diye bir şey yok.
Yani burada göreyim. Lan oğlum vardı. Allah Allah ya, öl bakayım. Oğlum sen niye ölmüyorsun? Heh.
Ne oldu?
Öldün.
Sonuç?
Ne bileyim, ben kazandım galiba. <laughs> Yani.
Manhunt mı oğlum bu?
<laughs> Bilemem artık. Ben kazandım. Easy. Oğlum yine geldi bu. Aa! Oğlum öldüm.
Evet.
Ne evet?
Çok da inandım. Hani
Oğlum neyin inandın sen? Kafan iyi mi senin? Ben kazandım. Oğlum geldi buraya. Aa geldi.
<laughs> sen niye oynuyorsun oğlum ben o? Hey. Bak hop.
Ne?
Libi libi lip lip. <laughs>
Şaka mı bu?
Sunucuya doku paketi kurdum, haberin yok.
Bekle oğlum.
Sen ilk bir şey diyeyim mi?
Ya bu da Game Mode'a geçti ya.
İlk golemi öldürmeni bekledim. Bak. Slash. Summon. Bak. Normal golem.
Aa. Ya yeter be.